안녕하세요 여러분. Bugün sizinle birlikte Twice'ın en son çıkan şarkısının reaction'ını yapacağız. Hazırsanız o halde başlıyoruz. Talk That Talk. Ben de ilk defa sizinle birlikte dinliyor ve izliyorum. Aa, çok tatlı olmuş böyle gelecekte. Oo. Ye쁘지 않아? Ay çok tatlı olmuş ya. Of. Ya çok tatlı. Çok güzel. Mekanlar çok iyi ya. Danslar da çok güzel. No, no. Ya çok güzel video, çok eğlenceli, çok güzel. Kaptırıyor kendini böyle insan.
Tell me what you want, tell me what you need. A to Z 다 말해봐. 시작은 이렇게 해.
Çok güzel olmuş gerçekten. Kıyafetler, saç falan çok iyi. Ortam zaten. <laughs> Ya çok güzel, çok minnoş, çok tatlı. Tam böyle işte kawaii ya. Çok hoşuma gitti.
L.O.V.E 들려줘.
Aa, QR kod var. Çok iyiydi. Çok güzel, çok tatlı videoydu gerçekten. Aşırı beğendim. <laughs> Böyle içim öyle kıpırıştı açıkçası müzikle. Yani çok hoşuma gitti ya. Bayağı güzeldi gerçekten. Bayağı <laughs> beğendim ya açıkçası. Ben izlerim bunu. <laughs> Sizden sonra tekrar da izleyeceğim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese sayonara minna.